Cenab-ı Hak'tan kiriş parası yani bahşiş isteyeceğim. Çünkü o kendisine karşı halis olan kalplere kerem ve ihsanıyla muamele eder diye söylenerek, çengi omuzlayıp doğruca Baki kabristanına gider. Orada Rabbine şöyle seslenir. Allah'ım, bana çok ömür ve mühlet verdin, hakir bir kişiye karşı lütuflarda bulundun. 70 yıldır isyan edip durdum. Benden bir gün bile ihsanını kesmedin. Bugün kazanç yok, senin konuğunum. Çengi sana çalacağım, gayrı seninim. Hem çalar hem söyler hem ağlar perişan bir halde saç baş toz toprak, gözyaşları içinde çengi yastık yapar, mezarlıkta uyuyakalır. O esnada Hazreti Ömer Efendimiz'e alışık olmadığı bir saatte, dayanılmaz bir şekilde bir uyku bastırır. İhtiyarının dışında başını koyup uyuyakalır. Uykusunda hatiften bir ses. Ey Ömer, kulumuzu ihtiyaçtan kurtar. Has, muhterem bir kulumuz var, mezarlığa kadar gitmek zahmetine katlan. Ey Ömer, kalk. Beytülmal'den 700 dinar al, hepsini onun avucuna say. O parayı huzuruna götürüp, ey makbulümüz olan, şimdilik bu kadarcığı al ve bizi mazur gör. Bu kadarcık para sana ancak ibrişim kiriş parasıdır. Harcet, bitince yine buraya geldi. Hazreti Ömer uykudan sıçrar, 700 dinarı aldığı gibi Baki kabristanına koşar. Adeta kabristanı dört dolaşır fakat saçı başı toz toprak içerisinde, hali perişan o ihtiyar çalgıcıdan başkasını bulamaz. Has, muhterem bir kulum dendiği için, bu perişan halli çalgıcının haricinde bir adam arar. Fakat ne çare, o anda kabristanda o ihtiyar çalgıcıdan başkasını bulamaz ve viranelerde ne defineler gizlidir diye düşünüp hürmetle çalgıcıyı uyandırır. Korkuya kapılan ihtiyarı teskin eder, Hakk'ın selamını ve buyruğunu ileterek 700 dinarı uzatır. Benden korkma, ürkme, çünkü sana Hak'tan müjdeler getirdim. Cenab-ı Hak, senin huylarını o derece methetti ki nihayet Ömer'i, senin cemaline aşık etti. Otur şöyle önüme, uzaklaşmaya kalkışma. Kulağına devlet ve ikbal ileminden bazı sırlar söyleyeyim. Cenab-ı Hak sana selim söylüyor. Halini, hatırını soruyor. Hadsiz hesapsız zahmetlerden, kederlerden ne haldesin? Buyuruyor. Şimdilik şu birkaç dinarı ibrişim parası olarak al, harca da bitince yine buraya gel. 70 sene isyanla geçen bir ömrün, defterler dolusu günahı, bu iki kelime için silinip, bir de üzerine has, muhterem kulumdur, iltifatına mazhar oluyor. Beytülmal'den 700 dinar alıp vermesi ferman ediliyor Hazreti Ömer'e. Bu 700 dinar, has kulumuz iltifatının yanında bir saman çöpü bile etmez. 700 dinar nedir ki? Bütün dünya mülkünü, hatta dünya ne olur ki, tüm kainatı verse, bu iltifatın yanında saman çöpünden aşağı kalır. Bu büyük devlet, iki kelimelik, basit ama olabildiğince saf ve içten, senin için, sözünün karşılığında olması oldukça düşündürücüdür. İhtiyarın gönlüne öyle bir ateş düşmüştür ki, isyanla geçen ömrüne mi yansın, kırık dökük bir ilticaya gelen cevabın muhteşemliğine mi yansın bilemez. Pişmanlık ateşi yalazlanırken bir yanda, hayranlık deryası dalgalanır diğer yanda. Çengi kırar, yakasını yırtar, feryadı arşa dayanır ihtiyarın. Kırdığı sade çengi miydi yoksa gerçek yol kesici nefsi emmaresi miydi? Kim bilir? Gönlü yanmış, perişan bir halde, Erhamür Rahim'in olan Rabbine, Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle şöyle yalvarır. İhtiyar, bunu işitince kendini yerden yere vurup ellerini ısırma, elbisesini yırtmaya başladı. Ey her şeyde olduğu gibi keremde de eşi benzeri olmayan Rabbim, biçare ihtiyar kulun utancından eridi diye feryat etti. Bir hayli ağlayıp eleme düştü. Nihayet çengi yere çalıp parça parça etti.
Dedi ki, ey benimle Rabbimin arasında perde olan, ey beni ana yoldan azdırıp sapıtan, ey 70 yıldır kanımı emen, kemal sahibine karşı yüzümü kara eden, İhsan ve vefa sahibi Mevla, cefalarla, suçlarla, geçen ömrüme sen acı. Cenab-ı Hak bana öyle bir ömür verdi ki, ömrün bir gününün kıymetini bile cihanda kimse bilemez. Bense bütün o ömrü, her nefeste zir ve ben perdelerine harç ederek yele verdim. İhtiyarın yanık gönlünü bu ağlayıp inleme vadisinden, daha yücelere kanatlandırmak üzere Hazreti Ömer Efendimiz sırlar hazinesinden bahis açarak, ihtiyarın kulağına gaybtan öyle sırlar söyler ki, ihtiyar bambaşka bir hale gelir. Bunun üzerine Ömer, çalgıcıya dedi ki, senin bu ağlaman, aklının başında olduğuna delalet eder. Yok, olanın yolu, başka yoldur. Çünkü aklı başında olmak da başka bir günahtır. Aklı başında oluş, geçmişleri hatırlamaktan ileri gelir. Geçmişin de hakka perdedir, geleceğin de. Her ikisini de ateşe ver. Bu ikisi yüzünden ne vakte kadar ney gibi boğum boğum olacaksın. 1. 2199, 2202. Haberlerin haber vericiden bir haberdir. Tövben günahından beterdir. Ey geçen hallerden tövbe etmek isteyen! Bu tövbe etmekten ne vakit tövbe edeceksin? Söyle. Gah zirnamesini kıble edinirsin. Geh ağlayıp inlemeyi öper durursun. Bu sırları duyan ihtiyar ağlayıp inlemeyi bıraktı ve öyle bir makama erişti ki, tarifi imkansız. Faruk, sırlara ayna olunca ihtiyar çalgıcının canı da cisminde uyandı. Artık can gibi, ağlamadan gülmeden kurtuldu. Canı gitti, bambaşka bir canla dirildi. O zaman gönlüne öyle bir hayret geldi ki yerden de dışarıda kaldı. Gökten de, bütün ilemi unuttu. Ona arayıp tarama hududu ardında öyle bir arayıcılık düştü ki ben bilmiyorum. Sen biliyorsan söyle. Halden de öte, kalden de ileri şöyle bir hale, öyle bir kale erişti. Ululuk sahibi Allah'ın cemaline dalıp kaldı. Bu kadar küçük bir amel karşılığında, akıl almaz ihsanlar bağışlayan böyle cömert bir Rabbin huzurundan eli boş dönersek, çok yazık olur bize vessel.